Taksim'de yapımı devam eden caminin genel işçiliğinin %85'i tamamlandı. Temeli 17 Şubat 2017'de atılan yaklaşık 2482 metrekare arsa alanına ve 16.220 metrekare inşaat alanına sahip caminin yapımı sürüyor. Pandemi nedeniyle inşaat çalışmalarına sosyal mesafe kurallarına uyularak devam ediliyor. Taksim'e yapılan caminin zemin üstü dış cephe işçiliğinin %100'ü tamamlandı. Camideki dekorasyon çalışmalarına devam ediliyor. Caminin prekast montajları, ahşap malzeme ve alçıpan kaplama imalatlarına geçildi. Ana kapısı üzerinde yer alan kitabesi asılan ve çerçeve taşları döşenen caminin içine ise çalışmalar için iskele kuruldu. Giriş kapısının takılması beklenen caminin 61 metrelik iki minaresinde de çalışmalar tamamlandı. Dışarıdaki iskeleler söküldü. Genel işçiliğinin %85'i biten caminin Ramazan ayı içerisinde ibadete açılması planlanıyor.